Geçtiğimiz hafta içerisinde hem Türkiye gündeminde hem de dünya gündeminde birbirinden saçma tartışmalar vardı. Artık neyin konuşulduğunu, insanların neyi tartıştığını anlamak bile istemiyoruz bazen. Çünkü o kadar garip tartışmalar oluyor ki insanın aklını mantığını zorluyor ve bütün bu saçmalıklar içerisinde yapılacak en doğru şey tabii ki film izlemek, sanatla uğraşmak ya da müzik dinlemek oluyor. Ben geçtiğimiz hafta içerisinde Netflix ve Amazon Prime'de çok izleyecek bir şey bulamadım. H B O'da yeni bir belgesel olduğunu fark ettim. Aslında adını da geçtiğimiz haftalar içerisinde çok sık duydum. Bu belgeselin adı Tina. Tina Turner hakkında bir belgesel. Genç kuşaktan, yeni nesillerden Tina Turner'ı tanımayan olabilir ama rock dünyasının en büyük kadın vokalistlerinden biri. Bana sorarsanız en zirvedeki iki üç isimden biri. Bir diğeri de Fleetwood Mac'in vokalisti olan Stevie Nicks. Bütün hepsinin yolunu açan ama Tina Turner hepsi içerisinde Rolling Stone seviyesine ulaşan tek isim oldu herhalde. Tina Turner'ın hayatını anlatan What's Love Got to Do With It isimli bir film yapılmıştı zaten ve şimdi Tina Turner'ın hayatını anlatan bir de belgesel var karşımızda. Önce buradan fragmanı ben göstereyim. Daha sonra da bu film hakkında konuşmaya devam edelim. Şuradan da görüntüyü ekrana veriyorum.
Look what I have done in this lifetime with this body.
Tina Turner, Ike Turner'la beraber olmaya başlıyor bin dokuz yüz elli yıllar, ellili yılların sonunda ve Ike Turner'la beraber bir kariyer inşa ediyor.
I'm the daughter from a cotton field that pulled myself above what was not taught to me.
Ve inşa ettiği kariyer içerisinde gerçekten bir yıldız mertebesine ulaşıyor ama hepimizin bilmiş olduğu bu şarkılardan çok daha farklı R and B dedikleri, Rhythm and Blues dedikleri o dönemde bir müzik türü yapıyorlar Ike Turner'la beraber ve bakın burada eski görüntüleri görüyorsunuz. Tina Turner'ın önceki hali, eski grubundaki elemanlar gördüğünüz gibi.
When I saw her dance, she was all I could look at.
Ve Tina Turner oynayan Angela Bassett vardı görüntüde.
Constantly.
Çok güzel görüntüler yapılmış bir belgesel var elimizde.
And then the pressure came that we had to work more to try to get ahead.
Bu belgesel, şimdi bu biraz da kendimi göstereyim.
And I was afraid. I had an abusive life.
Bu belgesel What's Love Got to Do With It'in yolundan gidiyor. Sadece ondan daha farklı olarak Tina Turner'ın birebir anlatımlarında içeriyor. Tina Turner artık seksen iki yaşına gelmiş ve sahnelerden tamamen uzaklaşmış, artık süper babaanne kıvamında ötesine geçmiş bir karakter. Mütevazi bir hayat yaşıyor ve onunla yapılmış röportajları da iz-, içeriyor. Şu soru akla gelebilir. Zaten doksan üç yapımı Angela Bassett'ın başrolde oynadığı o What's Love Got to Do With It isimli başarılı film varken bu film neden yapıldı? Neden bu belgesele Tina Turner izin verdi? Belki de hikayesini güncellemek için. Çünkü doksan üçteki o film neredeyse otuz yıl geride kaldı. Bu hikayeyi yeniden anlatabilmek için hikayede aslında günümüzde kadın, erkek şiddetine maruz kalan kadınlar için gerçekten ilham verici anekdotlar içeriyor. Bir kadın başarılı oluyorken işin zirvesindeki aynı zamanda nasıl şiddete uğrar, buna nasıl katlanır ve daha sonra nasıl özgürlüğe yelken açar ve nasıl bu noktadan sonra da güçlü bir kadın olarak yoluna devam eder ve öbür erkeği paçavra gibi bir köşede bırakır. İşte bu film Tina bunu anlatıyor. Beraberinde tabii ki sadece feminist mesajlar vermek üzerine kurulu bir film değil. Çünkü Tina Turner belgeselde kendisi dediği gibi aslında bu hikayeyi geride bırakmak istiyor.
E, bu hikayeyi geride bırakmak e, isterken Tina Turner artık kendi hikayesini, yeni bir hikaye yazmak istiyor ama anlıyoruz ki bu hikaye asla onu geride bırakmayacak. Zaten kendisi de bunu söylüyor. Yani sürekli çok başarılı oluyor, yılın vokalisti seçiliyor, yılın işte nasıl diyeyim size, yılın vokalisti seçiliyor, yılın albümü oluyor falan filan, hepsi oluyor.
No other way to tell the story.
Fakat e, Tina Turner'ın peşini bu hikaye hiçbir şekilde bırakmıyor.
Buddhism was a way out.
Ee, ve sonunda bu gerçekle yüzleşiyor.
I started really seeing that I had to make a change.
Hem doksan üç yılındaki filmle hem de bu e, filmde Tina isimli H B O yapımı bu filmle de bütün kariyeriyle, bütün hayatıyla, her şeyle yüzleşiyor ve artık günümüzde şiddet mağduru olan, kocasından ya da diğer erkeklerden şiddet gören e, kadınlara yönelik çok ciddi mesajlar içeriyor.
The divorce, I got nothing. No money, no house. So I said, I'll just take my name. And then we tried to get a record deal. Nobody would touch Tina Turner.
Bu filmin bir boyutu, öbür boyutu rock tarihinin en büyük yıldızlarından birinden söz ediyoruz.
She'd play anywhere just to make the money to get by.
Tam anlamıyla rock tarihi dememiz aslında A C D C, Led Zeppelin ya da Rolling Stones gibi diğer gerçekten büyük rock yıldızlarına biraz küçümsemek gibi olacak.
My dream is to be the first Black rock and roll singer to pack places like the Stone.
Çünkü Tina Turner pop şarkıları da üretiyor kendi kariyeri içerisinde ama hep tam
When she became successful, the past came up.
My story reached so many people who felt like they had to keep their secrets locked away deep down.
temelinde hard rock var, rock and roll var, yetmişlerin rock müziği var ve e, bütün bu e, boyut içerisinde, bütün bu grupların izinde müzik yapmaya çalışıyor Tina Turner ve bir rock yıldızının nasıl yoktan bugünlere geldiğini, nasıl var olduğunu çok güzel anlatan ilginç bir yapım.
It's hard. The worst parts of your life has been an inspiration.
Eğer bin dokuz yüz yetmişli yılların rock ortamını seviyorsanız, tabii ki Tina Turner'ı seviyorsanız, popüler kültürü, popüler müziği seviyorsanız hepsini geçtim.
No, I don't consider it a comeback. Tina had never arrived. It hurts to have to remember those times.
Kadına şiddet konusu gündeminizdeyse ve gündeminizde zaten olması gerekiyor, duyarlılıklarınız fazlaysa bu filmi mutlaka izleyin.
But at a certain stage, forgiveness takes over.
Ee, Tina bir şarkıcının, bir e, kadın yıldızın nasıl e, yokluktan geldiğini, nasıl zorluklarla mücadele ettiğini anlatan çok güzel, çok başarılı, e, iyi işlenmiş güzel bir belgesel. Ve tabii bu saçma sapan ortamların içerisinde en güzel yapılacak şey de komedi filmi izlemek oluyor. Netflix imdadımıza yetişti. Netflix yıllardır izleye izleye eskitemediğimiz Friends'i tekrar gündeme getirdi ve kendi kütüphanesine aldı. Süper bir gelişme. Fakat burada can sıkıcı olan Friends'le ilgili son aylarda yaşanan bazı kamuoyu tartışmaları, özellikle Amerika Birleşik Devletleri kamuoyunda yaşanan tartışmalar şöyle. Friends'in homofobik ve ırkçı olduğunu vurgulayan bazı makaleler artık e, Amerika'da gündeme gelmeye başladı. Bana aşırı saçma geliyor bu. Çünkü doksanlı yılların en liberal yapımlarından birinden söz ediyoruz. Şimdi şuradan e, size Friends görüntüsü vereyim hatta biraz ve devam edelim ondan sonra konuşmaya. Bakın e, bu dizide üç erkek, üç kadın karakter var. yirmili yaşların ortalarında başlıyorlar arkadaşlıklarına ve bu karakterlerin ana konusu aslında kendi başlarına mücadele etmeleri, hayata karşı dik durmaları. Erkeklerinki belki anlaşılır ama yirmili yaşlarındaki bir erkek tabii ki mücadele edecek ama üç kadının ailelerini geride bırakıp Amerika'da, New York'ta kendileri arasında bir dayanışma kurarak ayakta kalma mücadeleleri bence son derece takdire şayan bir durum. Özellikle bu karakterlerden biri Jennifer Aniston canlandırdığı Rachel, Düğün gecesinde ailesinin evlenmesini istediği karakterle, Barry isimli karakterle evlenmekten vazgeçiyor ve bu ekibe katılıyor. Diğer iki karakterin de yine buna benzer hikayeleri var, diğer iki kızın da ve hepsinin bu şekilde farklı hikayeleri var. Bu e, diziyi liberal yapan ana yönlerden biri. Bununla beraber mesela ana karakter olan Ross karısının lezbiyen olduğunu öğreniyor ve e, bunu espri konusu yapsalar bile filmde aslında bunu espri konusu yapanlar da hep yenilgiye uğruyorlar ve aslında kazanan Ross'un eski karısı olan e, Su, Carol oluyor. Carol ve kendi sevgilisi Susan beraber yaşamaya karar veriyorlar. Hatta Ross'la Carol'ın kendi çocuklarını da e, beraber büyütmeye karar veriyorlar ve kazanan yine onlar oluyor. Aslında diğerleri kendi aralarında evet homofobik bazı şakalar yapıyorlar ama bunu çocukça bir şekilde yapıyorlar. Biraz da cinsel fantaziler katarak bu şakaları yapıyorlar ama kaybediyorlar ve kazanan filmde, dizide Carol'la Susan oluyor zaman içerisinde ve e, her türlü aslında ayrılıkçı yaklaşım, ayrılıkçı değil de her türlü farklı yönelimi olan, e, cinsel yönelimi olan ya da farklı ten rengi olan insanın kazandığı bir yapım var burada. Farklı cinsel tercihler, farklı cinsel yönelimler, farklı e, romantik ilişkiler, ailelerini onaylamadıkları, onaylamadığı karakterlerle beraber olmalar gibi e, burada gençlerin istediklerini yapabildiklerini gösteren bir yapı var. Şu da var. Tabii ki e, yapımcılar kendi aralarında bazen şunu söylüyorlar. E, şimdi olsaydı biz buraya farklı ırklardan, farklı renklerden de insanları koyardık. E, altı beyaz karakteri koymuş olmamızı biz de şu anda onaylamıyoruz. Bu yaptığımız bir hata diyorlar ama bunu yaparken ırkçı bir mesaj vermediler filmin içerisinde. Tam tersine bana sorarsanız günümüz muhafazakar toplum, günümüzde muhafazakarlığın bütün toplumlarda ön aldığını düşünürsek muhafazakarlığa direnen son derece başarılı liberal bir yapım ortaya kondu. Daha da liberal olunabilir miydi? Belki o zaman aynı tatta olmazdı. Çünkü bu filmi, bu diziyi güzel yapan unsurlardan biri de kendi aralarında yaptıkları o bazı belden aşağı bazı o seviyesiz espriler ama bir noktada o seviyesiz espriler kaybediyor ve aslında farklı olanlar da Friends'in içerisinde kazanıyor. Kesinlikle liberal bir yapım, homofobik ya da ırkçı değil. Daha önce izlemediyseniz Friends'i izleyin. Gülmek istiyorsanız Friends'i izleyin ee, falan. Öyle. Bu haftalık önereceklerim bu kadar. Tina'dan söz ettim size. Tina Turner'ın biyografisinden söz ettim. H B O yapımı ve herkesin defalarca izlediği, izlemeyenlerin de adını çok sıkça duyduğu bir yapım olan Friends'i anlattım. Friends kesinlikle liberal bir yapım. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Kesinlikle dışlamayın ve mutlaka bir şans verin. Kendinize iyi bakın.